Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Bir Gece Masalı dizisinin bugünkü sahil çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Hayranları tarafından sahil çekimlerinden olan görüntüler geldi. Hayranları tarafından çekilen bu görüntüleri e, Canfeza ve Mahir'in sahil çekiminden yepyeni görüntüleri sizler için iletmek istedim. Canfeza rolünü canlandıran Suburcuyazgıcoşkun ve Mahir karakterini canlandıran Burak Deniz'den kamera arkası muhteşem set görüntülerini sizler için iletmeye devam ediyorum. Sizler de Bir Gece Masalı oyuncularının setten yeni görüntülerini anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dördüncü bölüm çekimleri Üsküdar sahilinde devam ediyor. Çekimlerden birbirinden güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için kamera arkası video görüntüleri iletmeye devam ediyorum.